Arkadaşlar, size bilgisayarın özelliğini göstereyim. Yani bilgisayarın özel bir şey var. Size göstermek istiyorum. Yani kasanın buradaki şeylerini görüyorsunuzdur. Şurası da görünüyordur artık. Çünkü baksanıza. İç ekran şöyle göstereyim. Kasanın içi çok güzel. Anakart falan var. Şimdi bilgisayarın özelliği. Bir. Arkadaşlar, yani oyun oynuyorsunuz düşünün. Oyun oynuyorsunuz. Yani YouTube izliyorsunuz düşünün. YouTube izliyorsunuz. Ama kulaklıktan dinlememek istiyorsunuz. Bunun için şuraya yapacağım. Şuraya yapabilirim. Bunu kapatın arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Bir dakika. Bilgisayarı kapatmak yerine basıyorsunuz. Burada ayarlar var. Ayarları görüyorsunuz. Sistem ve ekran ses bildirim aç. Sese basıyorsunuz. Hoparlör 3'e basıyorsunuz. Şuna yani 3'e basmayın gerçek hayatta. Google'a giriyorum. Şu an kulaklıktan hiç ses gelmiyor. Bir dakika. Yeni bir tane açacağım. Yani şöyle bakın. Ses gelmiyor. Şöyle bakın. Şu an şuradan geliyor. Yani nasıl yaptığını anlatmış oluyorum. Yani şuranın altında bir ses ekranı var. O ses ekranından ses yani bu yani kulaklığa gitmiyor. Çünkü bu kulaklığın şimdi nasıl olduğunu anlatayım. Şimdi kasa otomatik olarak otomatik yani bu özelliği yaptınız. Kasa kulaklığı kasa bağlamıyor. Yani buraya bağlamıyor. O buradan sonra bilgisayar şuradan kendine ses veriyor. Yani bu buradan kendine ses veriyor. Böyle bir şey oluyor ve ondan sonra istediğinizi yani kulaklıktan dinlememenizi olabilirsiniz. Arkadaşlar bu bilgisayar ne işe yarıyor? Yani biliyorsanız bazı okullarda var. Bütün okullarda var. Şöyle bakıyorsunuz böyle. Ne var ne yok. Şöyle. Conter var. Oyunlarımız. Bir de resimler falan. Ama benim